Selamünaleyküm, hayırlı geceler kardeşlerim. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, inayeti, affı ve merhameti hepimizin üzerine olsun. Amin. Sizlerle bu akşam çok özel bir yolculuğa çıkacağız. Eğer siz de uygun görürseniz, şöyle üç dört sayfa süren ortalama, haydi on beş yirmi dakika diyelim ama manevi yolculuk olarak İnşallah çok daha fazlasını bulacağınız ve her sene vakit buldukça tekrar tekrar okumaya çalıştığım, kendimi güçsüz hissettiğim, moralimin bozulduğu, dipleri gördüğüm zamanlarda tekrar nefes almama, amiyane tabirle kendime gelmeme vesile olan benim için çok özel o üç dört sayfa. Mutlaka duymuşsunuzdur. İmam Gazali'nin, Allah rahmet buyursun, Hikmetler isimli bir eseri var. Onun sonlara doğru üç dört sayfasında geçiyor, birazdan sizlere seslendirmeye çalışacağım o bölüm. İnşallah hepimize şifa olsun. Hazırsanız başlayalım. Yüce Allah şöyle buyuruyor. Yedi kat gök, yer ve onların içindekiler onu tesbih eder. Onu övgüyle tesbih etmeyen hiçbir şey yoktur. Fakat siz onların tesbihlerini anlamazsınız. O çok merhametli ve bağışlayıcıdır. Bir başka ayette de şöyle buyrulur. Neredeyse gökler Allah'ın büyüklüğü ve yüceliği karşısında tepelerinden çatlayacaklar. Melekler de Rablerini hamd ile tesbih ediyorlar ve yerdekiler için mağfiret diliyorlar. İyi bilin ki Allah çok bağışlayan, çok esirgeyendir. Ve yine şöyle buyrulur. Gök gürültüsü onu hamd ile tesbih eder. Melekler de onun korkusundan tesbih ederler. Yeryüzünde tefekkür yani derin düşünceyle dünyada yaratılanlara bakan, insanı hayrete bırakan özellikleri, incelikleri, her şeyin büyük bir hikmetle yerli yerinde ve tam olması gerektiği gibi yaratılıp düzenlenmiş olmasından ve daha ibret alınacak pek çok durumdan tefekkür sahibi dersini alır.
Tüm her şeyin yaratıcısının büyüklüğünün ve kudretinin apaçık delilleridir her şey. Eğer en yakınındaki şeye, yani kendi nefsine baksan, Allahu Teala'nın büyüklüğünün, ilminin ve hikmetinin apaçık ve şaşırtan delillerini sen de görürsün. Sonra bakışlarını engin dağları, coşkun denizleri, akıp giden nehirleri, çeşit çeşit bitkileri, ağaçları ve her tarafa yayılmış canlılarıyla şu üzerinde yaşadığın yeryüzüne çevir. Ve akıl sahipleri için sayısız deliller ve ibretler olan tüm bu varlıklar üzerinde derin derin düşün. Yeryüzünün genişliğini, büyüklüğünü ve insanların onu bütün yönlerinden kuşatmaktan aciz olduğunu tefekkür et. Sonra da bilginlerin söyledikleri gibi, böylesine büyük olmasına rağmen şu yeryüzünün fezada sanki çöle atılmış bir yüzük kadar bile bir büyüklüğünün olmadığını düşün. Yine güneşin ve bazı yıldızların dünyadan milyonlarca kere daha büyük olduğuna dikkat et. Evet, bütün bunları düşün ve sonra da üzerimizde güzelce parıldayan, böylesine büyük hacimlere sahip güneşi, ayı ve yıldızları kuşatan şöyle göğe baktığın zaman hemen karşında olan gökyüzünün ne kadar büyük olabileceğini tefekkür et, düşün. Sonra küçüklüğüne rağmen o gökyüzüne bakan göz bebeklerinin güneşi, ayı, yıldızları ve onları çevreleyen o koca gökyüzünü nasıl da kuşatıp gördüğüne dikkat et. Bu durumda gösteriyor ki, bütün bu cisimler çok çok uzaklarda ve yükseklerdedir. Yeryüzüne çok uzak oluşlarından dolayı göze küçük küçük görünürler. Yine bu uzaklıklarından dolayı onların hareket halinde oldukları anlaşılmaz. Yörünge bir lahzada dünyanın yüz misli, belki de daha fazla büyüklüğü mesafesinde hareket edip durur. Ancak bunun farkına varılmaz. İşte bu saydıklarımı göz önünde bulundurarak bu cisimlerin ne kadar büyük olabileceğini tefekkür et.
Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde Yüce Allah'ın bu varlıklar üzerine yemin ettiğine dikkat et. Şöyle ki, burçlarla donatılmış gökyüzüne andolsun. Yine gökyüzüne ve Tarık'a andolsun. Tarık'ın ne olduğunu sana ne bildirdi? O, parlaklığıyla karanlığı delen yıldızdır. Yıldızların yerlerine yemin ederim ki, eğer bilirseniz, gerçekten bu büyük bir yemindir. Kerim olan kitabımızda daha bunun gibi pek çok ayet vardır. Sonra meleklerin de bulunduğu o ulvi alemi tefekkür et. Düşün. Biliyorsun, melekler arasında çok büyük olarak yaratılmışlar vardır. Cebrail aleyhisselam, İsrafil aleyhisselam hakkında Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem şunları söylüyor. Eğer İsrafil'i görseydin, halinin nasıl olacağını merak ediyorum. Arş onun omuzundadır. İki ayağı en alttaki yerin içindedir. Ve şu ayette bütün bunlardan daha fazlası vardır. Bakara suresinde buyrulur. Allah'ın kürsüsü gökleri ve yeri kaplamıştır. Acaba bütün bunları kapsayıp içine alan varlık, yani o söz konusu kürsü hakkında düşüncen nedir? Şimdi de bu muazzam varlıklara bakarak onları yaratanın yüceliğini, büyüklüğünü, kudretini, ilmini, bir şeyi dilemesindeki etkiyi ve her şeyi milimetrik hesaplarla yerli yerinde yaratan hikmetini tefekkür et. Göklere ve içindekilere bir bak. Nasıl da direksiz olarak ve kendilerini yukarıya bağlayacak askılar olmadan duruyorlar. Aklederek ve düşünerek göklere, yere ve içindekilere bakanlar Rablerini iyi bilirler ve O'nun yaratmasının ne kadar büyük olduğunu teslim ederler. Derin düşünenler için bundan başka bir yol yoktur.
İnsan, Allah Teala'nın akıllara durgunluk veren yaratması ve yarattıkları üzerinde ne kadar düşünüp tefekkür ederse, Rabbini bilmesi, ona hiçbir şüphe barındırmayan o yakin derecesinde iman etmesi, ona boyun eğip itaat etmesi ve onu yüceltmesi o ölçüde artar ve sağlam olur. Ancak insanlar bu hususta farklılık arz ederler. Yani herkesin derecesi akıl nurundan ve iman nurundan kendine bahşedilen ölçüye göre olur. Acaba senin anlayışın hangisi? Bir insanı az önce işaret ettiğimiz bütün bu faydalı sonuçlara ulaştırmanın en önemli yolu, ayetlerini anlayarak, üzerinde derin derin düşünerek ve Allah Teala'dan korkup, sakınarak, anlayarak Kur'an-ı Kerim'i okumaktır. Birçoğumuz biliyoruz ki Rabbimiz Celle Celaluhu, Peygamberini sallallahu aleyhi ve sellem bir gece Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürmüş, oradan da göklere yükseltip Sidretül Münteha'ya ulaştırmış ve ona çok büyük ayetlerini göstermiştir. Peygamberimiz Miraç'ta Allahu Teala'nın melekutunu, yani hükümranlığını, gaybi alemlerini görmüş ve böylece hem dünya hem de ahiret gerçeğine vakıf olmuştur. Miraç'ta Rabbine iki yay miktarı, hatta daha az olacak kadar yaklaşmıştır. Bütün bu sırlara vakıf olmuş birinin sahip olduğu ilmi yine bir düşün ve sonra da yaptığı şu duaya bir bak. Rabbim, ilmimi arttır. Allahu Teala hepimize kendisini bilmeyi, hidayet nuruyla nimetlenmeyi ve kendisine boyun eğip itaat etmeyi nasip etsin. Hepimizi keremi, cömertliği ve nimetiyle sevdiği kullarının arasına katsın. Şüphesiz O, Celle Celaluhu, böyle kullarının dostudur.
İşte böyle değerli kardeşlerim, kendisini rahmetle anıyoruz. Yıllardır devam etmeye çalıştığım bir adeti, şu üç dört sayfayı sizinle paylaşmak istedim. İnşallah pişman olmamışsınızdır. Bu program özel bir program, daha çok düşünmeyi, kalbin ürpermesini, titremesini teşvik eden cümleler, elbette ayetler var. YouTube kanalımızda yayınladığımız şu programın devamını, yani gökyüzünden şöyle on beş yirmi dakika, hayvanlar aleminden on beş yirmi dakika, insanın yaratılışından yine on beş yirmi dakika gibi dinledikçe bilmemiz gerekenleri hatırlayıp kendimize çeki düzen vermemize sebep olacak diğer içerikleri yine İmam-ı Gazali'den okumamızı istiyorsanız lütfen dinledikten sonra aşağıda yorumlar kısmında bunu belirtiniz. Sizler talep edin, isteyin ki bizler de kardeşlerimiz istiyor diyerek okuyalım. Rabbimiz Celle Celaluhu her birimizden razı olsun. Az önce söz konusu olan kendisini tanımaya vesile neler varsa onları görebilmeyi nasip eylesin, anlayabilmeyi nasip eylesin. Koşuşturup durduğumuz, bir şeyleri yetiştirmeye çalıştığımız ve bir türlü bunu başaramadığımız şu imtihan dünyasında kendini, sevgisini hiçbir zaman bizlere unutturmasın. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, inayeti, affı ve merhameti her birimizin üzerine olsun. Amin. Sürçülisan ettik, affola. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.